Hey, işte böyle. Yıllar içinde bugün geldiğimiz nokta bu. Konuşamıyorsun. Özgürlük dediğin şey. Savcılar, hakimler, nelerle uğraşıyoruz, neler yapıyoruz. Soruşturmalar, tehditler, her şey. Hani şu sarı öküz hikayesi var ya, benekli öküzü verdiğiniz zaman başladı aslında. Ama hep çıkarlar düşünüldüğü için ülkenin nerelerden nerelere geldiği, nerelere gideceği düşünülmeden onlar bunları yaptı, ben de biraz yapayım, ben de biraz dendiği için bunlar oldu. Yani önce karpuz gibi ayrıldı insanlar ve tabii ki bunu halk çanak tuttu diyelim. Ve beceriksiz, liyakatsiz politikacılarla da buralara kadar gelindi. Mikrofonda konuşma yapıyorsun. Diyorsun ki senin çocuklarının geleceğine de bir şey olmasın diye bizler sahip çıkacağız. Ve tehdit ediliyorum diye tekrardan hakkında soruşturma açılıyor. Üzgünüm. Ama e, bu millet bunu hak ediyor. Yani sırf siyasal açıdan e, bakmıyorum. Artık bu ayrım o kadar çok e, ortaya çıkıyor ki. Spor kulüpleri en başta işte götürenler, yani bu ayrılığı götürenler Galatasaray ve Fenerbahçe, Beşiktaş takipçisi Trabzon ve arkadaki liglerde dönen dolaplar. O kadar karpuz gibi ayırdılar ki, o kadar karpuz gibi ayırdılar ki maalesef gerçekleri, doğruyu Göremiyorsun. Seyretmiyorum aslında. E, maçta, maçlar, maçları seyrediyorum da maçlardan sonra spor yorumcularını, her kafadan bir ses çıkaranları. Çünkü hiç farkı yok. Siyasetçilerden hiç farkı yok. Hep ya bendensin ya karşıdan. Ahlaklı bir savaşım da yok. Ahlaklı bir şey de yok. Hakem artist, futbolcular artist, yöneticiler artist. Hep ben diye. Koskoca iş adamları kulüplerin başında, koskoca iş adamları utanmazca, utanmazca yalanlar söyleyerek, karşıdakine saldırarak o kadar çok zarar veriyorlar ki bu topluma. Sadece kulüplere değil, bu topluma zarar veriyorlar. Ve bunların arkasından da bu toplum maalesef gidiyor. E senin sporundaki siyasetin ne olsun? Ama olan ülkeye oldu. Trump'ı seyrettim. Yani C N B C Times YouTube üzerinden. Bugün biliyorsunuz şey devralacak. Sanki bir Atari oyunu oynar gibi internette işte arabalar, şunlar bunlar, caddede konvoy halinde yürüyüşler, arabalardan inip halkı selamlamaklar, kimisi protesto ediyor, kimisi alkışlıyor gibi e, aynı şeyler gibi e, dünyayı yönetiyorlar. E, oyun gibi, oyun gibi dünyayı yönetiyorlar. Ahlaksızlık sadece bizde değil, dünya üzerinde ahlaksızlık var. Konuşmalar öyle. Yani can sıkıcı bir durum. Dünyanın içinde bulunduğu durum gerçekten can sıkıcı. Ancak hadi dünyadan uzakta kalalım diyoruz. Kendi içimizde bazı şeyleri görememek gerçekten üzüyor. Üzülüyorsun. Adam sen de diyorsun. İşte son zamanlarda kullanıyorum. Siktir et diyorsun. Bak kendi şeyine. İşte üzüldüğümüz son zamanlarda ölümler, Atatürkçü, Cumhuriyetçi kişilerin üzülmeleri unutulup gidiyor abi. Unutulup gidiyor. İnsanlar neler yaptılar Cumhuriyeti ayakta tutabilmek için. Tamam, güzel anılacaklar belki de. Ama öldükten sonra bu halk bunları da unutuyor. Maalesef hala her şeye rağmen hala bu kadar yapılanlara, bu kadar adaletsizliğe, bu kadar hukuksuzluğa, insanların içeri atılmalarına, insanların aç kalmalarına, çocukların durumlarına, tecavüzlerine, cinayetlerine, kadınların sokaklarda öldürülmelerine, Ya niye sayayım? Ormanlarımız yakılıyor. Denizlerimiz hali içler acısı. Bütün her yer, ülkenin her yeri, tarihi eserleri yağmalanıyor. İnsanların elindeki toprakları bir türlü belediyelerce peşkeş çekiliyor. Yani bu kadar, hala bu kadar yaşanana rağmen bu insanlar hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam ediyor. Üzgünüm Leyla. <laughs> Ay, üzgünüm Leyla. <laughs> Hala öyle, hala öyle. Hala seçim dön- kurtulamadık bu döngüden. Yok seçimdir, şudur budur. Arkadaş, kaç seçim oldu? Sandığa sahip çıkamayan sen. Yani C H P demeyeyim artık yani. Tabii ondan bir şeyler bekliyoruz da. Vatandaşa atıyorum topu. Sandığa çıkamayan, sahip çıkamayan sen. Bütün şeylere göre bir Y S K diye bir olay var başımızda. Kimin adamı olduğu belli. Adam saymıyor bazı şey, uymuyor. Haksızlık, uygulama, oy çalmalar, seçim sandıkları başındaki olan olaylar. Yani ortada bütün her şeyi. Bunları sağlayamayan sen hala seçim istiyorsun. Ve sanıyor musun ki adil bir seçimle istediğini yaptırabileceksin? Adam inmiyor yukarıdan. Kolay kolay da indiremeyeceksin onu. Kolay kolay indiremeyeceksin onu. Hırsızı hırsızlar koruyor çünkü. Dünya onun üzerine. Senin ülkeni yapmışlar çöplük, dünyanın çöp tenekesi. Senin ülkesini yapmışlar bütün bu kaçak göçmenlerin merkezi. Şeyini ters çevirmişler. Kendine gelecek bütün göçmenleri sana kitlemişler abi. Çöplük yapmışlar seni. Bütün her şeyini destekliyorlar. Tabii senin gibi bir adamı kim desteklemez? Hırsızın önüne atıver bir avuç yem. Bir avuç para kimseyi görmez. Aynı duruma düşürdün. Ülkeyi de aynı duruma düşürdün. Çok üzgünüm. Hadi bu düşürdüler de ya bu insanlar nasıl tepki göstermez? Bu insanlar nasıl tepki göstermez abi? Sarı öküz. Aman bana bir şey olmasın. Sus. Zamanında konuşuyorduk. Oy verirken. Yanlış kişilerle Seçime gidiyorsunuz diye. Bu adamlar gitmezse ötekinler ne memur parasını öder ne emekliye para öder diyorlardı. Yıllardır bu başta. Şimdi onun ödediği parayla ekmek hesabı yapıyorsunuz evde. Benim arabam var, benim evim var, emekli param da bana yeter diyen sen. Sen anladın onu kime dediğimi. Onu kime dediğime sen anladın. Bana öyle demiştin çünkü. Ötekinlere oy verirsen bunlar memurun, işçinin parasını ödeyemez. Emeklinin parasını ödeyemez demiştin. Bunlara oy verilmeli demiştin. Ve bu fikri paylaşan diğerleri. Aldın değil mi? Alıyorsun değil mi emekli paranı şimdi? Ha? Ekmek alamıyorsun, ekmek hesap yapmadan. Altında araba var, arabana benzin alamıyorsun. Hastana bakamıyorsun. Özel doktora götürüp hastana baktıramıyorsun. Devletin elindesin. Hastanın ölümünü bekliyorsun. Ne kadar ekmek o kadar köfte annem be. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Çık işin içinden. <laughs> Ah, ben de mi diyorum? Siktir et ya. <laughs> Siktir et diyorum, evet. Kel başa şimşir tarak. Hadi bakalım.